24 Kasım haftasında, Akrep ve yükselen Akrep, son haftalarda kendine istemeden şu soruyu sorduğunu fark ettin mi? Ben sessiz kalırken bazı şeyler kendi kendine mi çözülüyor yoksa daha da karmaşık hale mi geliyor? Bu hafta, gökyüzü bu soruyu masaya bıraktırıyor. Artık kenardan izlemek değil, kontrolü geri almak dönemine giriyorsun. Bu konuya ben müdahale etmeseydim şimdi neler olurdu? Bu sorunun cevabı sana haftanın stratejisini verecek. Güneş ve Mars'ın yay transiti, hareket alanını hızlandırıyor ama dikkatini de keskinleştirecek. Bir konuya, bir ilişkiye, bir projeye, gereğinden fazla tolerans verdiysen bu hafta sınırı çekiyorsun. Çektiğin sınır bir tartışma yaratmıyor, tam tersine herkesin durduğu yeri belirginleştiriyor. Uzun süredir seni rahatsız eden bir davranış İçinde birikmişti ama zamanını bekledin. Merkür'ün Oğlak etkisi bu bekleyişi sonlandırıyor. Artık olayları not defteri gibi değil, rapor formatında okuyacaksın. Ne oldu? Ne yapılmadı? Kim sorumluluk aldı? Kim almadı? Bu netlik seni rahatlatıyor çünkü boşluk kalmayacak. Bu konu benim kontrolümde mi, değil mi? Dediğin konularda, kontrolünde olanları düzenliyorsun. Kontrolünde olmayanları ise hayatından çıkarmadan önce çerçevesini çiziyorsun. Bu, Akrep'in soğukkanlı yaklaşımının en güçlü hali. Bu hafta Mars destekli netlik, seni ne kadar vereceğini ve ne kadar çekeceğini belirlemeye yönlendiriyor. Artık biri senden kaçamak konuştuğunda bunu anında fark edeceksin. Bu fark ediş sessiz bir tehdit değil, tamamen bilinçli bir mesafe ayarı. İş tarafında detaylar birikmeye başlamıştı. Sanki küçük görevler bir araya gelip büyük bir blok oluşturmuş gibiydi. Bu hafta bu blok açılıyor. Bir evrak, bir dosya, bir plan, bir toplantı, hangisi seni oyalıyorsa, o konu nihayet netleşecek. Kimin neyi ne zaman yapacağı belli oluyor. Bu somutluk seni güçlendiriyor. Ev veya aile tarafında, bu hafta kısa bir diyalog toprağı kazacak. Ortaya çıkan şey kaos değil, net bilgi. Artık kimse, sonra bakarız, diyemeyecek. Akrep için önemli olan şey dramatik patlamalar değil, gerçek veri. Bu hafta veri geliyor. Kimse niyetini saklayamayacak, saklayan da daha ilk cümlede açığa çıkacak. Jüpiter, Uranüs boğa etkisi ilişkiler alanında kesin bir dönüş noktası getirecek. Birinin tavrı seni bir süredir düşündürüyordu ama bir türlü net cevap alamıyordun. Bu hafta o cevap geliyor. Bu işaret seni iki seçenekle karşı karşıya bırakıyor. Ya ilerliyorsun ya da kesiyorsun. Ortası yok. Akrep için en rahatlatıcı şey bu, gri alanın ortadan kalkması. Finansal tarafta bir düzenleme görünüyor. Bu düzenleme, her neyse, seni ekonomik tetikte kalma halinden çıkarıyor. Tamamen kontrol edilebilir bir tablo açılıyor önünde. Satürn balık etkisi sana şunu hatırlatıyor. Bir problem karşısında, sessiz kalmak çözülmesini beklemek akrepe göre değil. Sen soruyu sorduğunda, sınırı koyduğunda veya bilgiyi istediğinde çözüm oluşuyor. Beden tarafında özellikle mide ve solar plexus çizgisinde hafif baskı hissi olabilir.
Haftanın motivasyon cümlesi: belirsizliğe tolerans göstermek zorunda değilim, netlik hakkımdır. Hafta ilerledikçe şunu fark edeceksin. Geri çekilmek seni güçsüzleştirmiyordu, odaklanmana yardım ediyordu. Şimdi odaklı halinle yönettiğin her şey rayına oturuyor. Ve haftanın sonunda iç sesin şöyle diyor, liderlik. Ben sınır koyduğumda her şey netleşiyor, diyerek haftanı kapatıyorsun. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.